Bugün Manchester'dayız. Hemen arkamda Manchester Üniversitesi'ni görüyorsunuz. Bu üniversiteye dikkat edin. Tam İngiltere'nin ortasında, İngiltere'nin 3. büyük şehri olan Manchester aynı zamanda dünyanın birçok tarafından gelen öğrenciye de ev sahipliği yapıyor. Hemen arkamda Manchester Üniversitesi'ni görüyorsunuz. Bu üniversiteye dikkat edin. Çünkü bu üniversite dünyada ilk 30'da olan çok saygın bir üniversite. Giriş şartları biraz zor ama başarı olarak da eğitim kalitesi olarak da çok yüksek sıralarda yer alan bir üniversite ve Nobel sahibi olan akademisyenlere sahip. Özellikle fen bilimleri, mühendislik, management alanlarında da yine çok güzel eğitimler veriyor. Şimdi gelin bu güzel üniversiteyi hep beraber gezelim. Evet, Manchester'da mutlaka ihtiyacınız olan şeylerden bir tanesi bu şemsiye. Çünkü Manchester İngiltere'de en çok yağış alan bölgelerden bir tanesi. Güneş açar, hemen arkasından rüzgar esip yağmur yağabilir ama çoğunlukla yağmurlu. Şimdi hemen arkamda üniversitenin ana giriş binasının iç avlusunu görüyorsunuz. Bu avluda Manchester Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra bütün mezuniyetler bu alanda yapılıyor. Kutlamalar da yine bu alanda yapılmakta. Şu anda Manchester Üniversitesi'nin eski kütüphane binasının içerisindeyiz. Burası artık kütüphane binası değil, bir kafeye, bir dinlenme alanına dönüştürülmüş. Hemen mezuniyet bölümünün yanında. Burada arkamda görüyorsunuz kitaplar ve aynı zamanda kafe için sosyalleşme alanları da gayet mümkün. Manchester Üniversitesi'nin diğer tüm üniversitelerde olduğu gibi yine çok köklü ve çok büyük bir kütüphanesi var. Öğrenciler buralarda yine projelerini hazırlıyorlar, gerekli araştırmaları yapıyorlar. Manchester Üniversitesi araştırma alanında da yine çok saygın ve çok köklü üniversitelerden bir tanesi ve dünya sıralamalarında oldukça üst sıralarda.
Gittiğimiz her üniversitede hep Student Union diye bir şey kullanıyoruz. Bu binalar öğrencilerin sosyalleştiği, yemeklerini yediği, kantinlerin olduğu, aynı zamanda onlar için ihtiyaçları olabilecek her türlü şeyin satıldığı binalardan ya da alanlardan bir tanesi ve çok da önemli bir yer. Burada ev kiralamak isterlerse onunla ilgili yer bulabiliyorlar, alışveriş edecekleri yer bulabiliyorlar, restoranlar, eğer çamaşırlarını yıkatmak istiyorlarsa yine buralardan faydalanabiliyorlar. Yani sadece öğrencilerin ihtiyacı olan şeylerin karşılanabileceği bir alışveriş merkezi gibi düşünebilirsiniz Student Union'ları. Şimdi de Manchester Üniversitesi'nin Royce binasındayız. Burası araştırma ve özellikle mekanik ya da mühendislik alanındaki araştırmalara açık bir bina. Burada yapılıyor bu araştırmalar. Şimdi buradaki Royce ifadesi Rolls-Royce'tan geliyor, meşhur markamız. Aslında Rolls ve Royce iki üretici kişi. Mr. Rolls, Mr. Royce gibi düşünebilirsiniz. Aslında Manchester'da tanışıyorlar. Firmayı burada kuruyorlar ve şu an biliyorsunuz dünyada uçak üreticisine motor yapıyor Rolls-Royce markası. Bu binayı da Manchester Üniversitesi'ne hediye ediyorlar. Çünkü burada yine mühendislik alanında, özellikle motor çalışmaları alanında burada eğitimler ve araştırmalar veriliyor. İşte Manchester Üniversitesi'nde mühendislik okuyan öğrenciler de buradan mezun olduktan sonra Rolls-Royce gibi büyük firmalarda hemen rahatlıkla iş bulabiliyorlar. Manchester Üniversitesi'nin en önemli binalarından bir tanesindeyiz. Burası mühendislik binası. Manchester Üniversitesi'nin en çok tercih edilen hem uluslararası öğrenciler tarafından hem de Türk öğrenciler tarafından çok tercih edilen bölümlerinden bir tanesi Mühendislik Fakültesindeyiz. Ve hemen arkamda amfi derslikleri görüyorsunuz. Burada biraz daha farklı bir sistem var. Dikkat ederseniz masalar katmanlar üzerine konulmuş yine amfi sisteminde. Ancak çoğu zaman normal sıralar haricinde öğrenciler masalarda birbirleriyle yüz yüze bir irtibat içerisindeler ve aynı zamanda hemen yine burada eğitimcinin kendi alanı bulunmakta ve büyük bir board'dan öğrencilere dersi gösteriyor. Böylelikle öğrenciler hem dersle ilgili konuları öğrenebiliyorlar hem de birbirleriyle tartışma içerisinde derslerini sürdürebiliyorlar.
Mühendislik Fakültesinde iki tür eğitim var. Bunlardan bir tanesi sınıftaki teorik eğitim. Şu anda bulunmuş olduğumuz amfide bu eğitim teorik olarak veriliyor. Şu arkamda görmüş olduğunuz duvarlar ise otomatik olarak açılıyor ve bunun arkasında ne mi var? Gelin beraber görelim. Şu anda laboratuvara girmiş durumdayız. Mühendislik öğrencileri yine laboratuvar çalışmalarını burada yapıyorlar. İşte biraz evvel göstermiş olduğum teorik derslerin olduğu sınıfa ayıran dersliğin duvarları. Burası açılıyor ve öğrenciler hemen laboratuvarda da öğrenmiş oldukları teorik bilgilerin uygulamalarını bu laboratuvarda yapabiliyorlar. Yine İngiltere'de her üniversitede olduğu gibi öğrenci destek bölümü var. Manchester Üniversitesi de öğrencilerine, uluslararası öğrencilere özellikle çok özen gösteriyor. Herhangi bir sorun yaşadıkları zaman bu sağlıkla ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, psikolojik olarak olabilir. Bütün bu alanda bu görmüş olduğunuz Student Support bölümü, yani öğrenci destek bölümü bütün öğrencilere hizmet veriyor ve onların dertlerine derman olmaya çalışıyor. Gerçekten buradaki tüm öğrencilere üniversiteler çok özenli ve çok iyi bir şekilde bakıyorlar. Manchester Üniversitesi'nin İşletme Fakültesindeyiz şu anda da. Yine Türk öğrenciler tarafından son zamanlarda çok revaçta olan programlardan bir tanesi de yine İşletme Fakültesi'nde. Burada öğrenciler business alanı üzerinde lisans veya yüksek lisans eğitimi alabiliyorlar. Üniversitenin yeni ve modern binalarından bir tanesindeyiz bugün ve bu binada öğrenciler için ayrılmış derslikler, amfi derslikler ve aynı zamanda kantin, kafe, öğrenci işleri ve aynı zamanda çalışma alanları ve proje alanları ile ilgili de küçük bölümler yapılmış. Aynı zamanda çok güzel de bir küçük kütüphanesi var. Öğrenciler orada da derslerini, yine araştırmalarını rahatlıkla yapabiliyorlar. Biraz evvel de gördüğünüz öğrencilerin çalışma alanları ve aynı zamanda küçük bir kütüphanede yine öğrencilerin yapması gereken araştırmaları için burada hazır durumda bulunuyor.
Manchester Üniversitesi'nin çok büyük bir kantini var ya da bir yemekhanesi var diyebiliriz. Bu yemekhanede ya da kantinde de dünyanın dört bir tarafından yemekleri bulabiliyorsunuz. Öğrenciler tüm yemekleri, tüm mutfakları burada rahatlıkla tadabiliyorlar. Manchester Üniversitesi'nin kampüsü şehirden yürüyerek 10 veya 15 dakika uzaklıkta. Bugün ben de kalmış olduğum otelden 10-15 dakika yürüme mesafesi içerisinde üniversitenin bu büyük ve geniş kampüsüne ulaştım. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz bina da Manchester Üniversitesi'ne ait kampüs içi yurtlardan bir tanesi. Yine bu şekilde bir sürü yurdu kampüs içerisinde öğrenciler rahatlıkla bulabiliyorlar. Bugün sizler için Manchester Üniversitesi'ni gezdik. Dünyada üniversite sıralaması ilk 30'larda. Oldukça saygın ve önemli bir üniversite. Birçok Türk öğrenci tarafından özellikle tercih edilen bölümleri mevcut. Bunlardan bir tanesi tabii ki mühendislik. Çünkü üniversite mühendisliğe çok fazla yatırım yapmış ve bölüm olarak da mühendislik oldukça yüksek sıralamalarda. Hatta öğrenciler daha son sınıfa gelmeden işlerini bulabiliyorlar bile. Diğer bir önemli ve tercih edilen bölümlerden bir tanesi işletme ve son zamanlarda özellikle Türk öğrenciler arasında psikoloji de çok revaçta. Psikolojide, yani bölüm bazlı olarak Manchester Üniversitesi'ne baktığınızda dünyada ilk 50'de görebiliyorsunuz bu üniversiteyi. Sizler de bu üniversiteyle ilgili başvuru, lisans, yüksek lisans veya doktora başvurusu yapmak isterseniz Manchester Üniversitesi'nin resmi temsilcisi olan Edukas Yurtdışı Eğitim Şubelerine gelip danışmanlarımızla giriş şartları, kabul şartları konusunda görüşebilirsiniz.